Herkese merhaba. Egzersiz hayatımızı çok büyük yer kaplıyor. Geçen haftalarda eksi ikiden yirmi ikinci kata kadar merdivenlerden yürüyüp çıkma egzersizine başlamıştık. Ee, bu egzersizlerde bugün itibariyle iki kez eksi ikiden yirmi ikinci kata inip çıkma egzersizini, e, yaptım. Tabii şimdi bu, e, yürüyüş parkurunda olsun, merdiven egzersiz çıkması olsun, bunların hepsi farklı bir egzersiz. Fakat belli bir süreden sonra monotonluğa düştüğünüz için bu monotonluğdan kurtulmak amacıyla da öncelikle beş kilo, on kilo, sonra on beş kilo şeklinde çantaya su bidonu koyarak vücuttaki yükü artırarak, dayanıklılığı artırarak bir egzersiz planı oluşturacağız. O da şu, gördüğünüz gibi şöyle sırt çantasına on kiloluk, e, damacana koyduk. Daha sonra ön gözüne de beş kiloluk damacana, e, koyduk. Bunlarla birlikte egzersizimizi yapacağız. Tabii egzersiz yaparken birdenbire bunları yapmıyoruz. Daha önceden yürüyüş yapıyor olmanız lazım. Ona göre dolaşımınızı artıracak gıdalar, gıda destekleri alıyor olmanız lazım. E, karbonhidrat ve protein destekleri kullanıyor olmanız gerekiyor. E, sırt çantamız ise şöyledir. Göründüğü gibi. Bunu sırtımıza alıp gerekiyorsa bununla, e, squat çalışmalarını da, e, yapacağız. Evlerde maalesef evlerde ağırlık bulunduramıyoruz, dumbbell bulunduramıyoruz. Mevcut sistemde yer kaplamayacak olan, e, günlük hayattaki ekipman olarak kullanacağımız, e, on litrelik damacana, suyu beş litrelik damacana suları, ona göre sırt çantanızı yapıyorsunuz ve egzersizlere bu şekilde devam ediyorsunuz. Bakın, sırt çantasını hazırladım bu şekilde. Bunu sırtımıza şöyle bir şekilde, sağlıklı bir şekilde, e, takıyoruz ve Bu şekilde sırtımıza taktığımız bu on beş kiloluk ağırlıkla, çantanın da aşağı yukarı ağırlığı var. Bir yedi yüz gram civarında. Bir kilo da onu sayalım, on altı kiloluk, e, ağırlık sistemiyle kendinize bir ekipman oluşturmuş oluyorsunuz. Bununla, e, squat yapabilirsiniz, yürüyüş ve egzersizleri bununla yapabilirsiniz. E, en basit ve ucuz olarak damacana su şişelerini kullanıyoruz. E, şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın.